Üniversite televizyon ekranlarından merhaba. Tut Nefesini programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta bitkilerin hem bilimsel hem de gündelik yaşamımızı etkileyen yönleri hakkında konuşacağız. Bugünkü değerli konuğumuz Selçuk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Botanik Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Osman Tugay hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle bir programa davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Ben teşekkür ederim. İyiyim, çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Sorularımıza başlamadan önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben biraz önce siz de bahsettiniz. Selçuk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Botanik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bitkiler, çiçekler üzerine uzmanlaştım. Onlar üzerine çalışıyorum. Bitkilerin hem ülkemizdeki potansiyeli, çeşitliliği, onların tıbbi yönleri, yerli halk tarafından farklı amaçlarla nasıl kullanıldıklarını ortaya çıkaran farklı projeler üzerine çalışıyorum. Bu projeler hem TÜBİTAK projeleri, hem BAP projeleri, hem bakanlık projeleri şeklinde devam ediyor.
Harika. Uzmanlık alanınız ve çalışma yönlerinizden de bahsettiniz.
Evet. Hı hı.
O zaman ilk sorumuzu hocam, bitkileri, çiçekleri tanıyarak başlayalım. Şimdi bitkiler, çiçekler sizlere ne ifade ediyor?
Hı hı. Aslında gündelik hayatımıza bakarsak bitkileri o kadar fazla kullanıyoruz ki yediklerimiz, içtiklerimiz, teneffüs ettiğimiz havadaki oksijen, bunun yanında ilaç olarak kullandığımız birçok materyal hep bitkilerden elde ediliyor. Aslında hayatımızı biz bitkilere borçluyuz dersek yeridir.
O zaman dünyamız ve ülkemiz hakkında önemli bitkilerden de bahsedebilir misiniz?
Tabii ki öncelikle şöyle bir bilgi vermek isterim. Dünyada bitki çeşitliliği açısından yaklaşık tanımlanmış 500 bin kadar bitki var. Bu sayı oldukça fazla ve dünyadaki bitki çeşitliliğinin en fazla olduğu ülkelerden birisi Brezilya. Doğal olarak onların coğrafik şartları, iklim şartları. Ülkemiz açısından söyleyecek olursak Asya-Avrupa geçiş bölgesinde en fazla bitki çeşitliliğine sahip olan ülke Türkiye. Türkiye öyle bir zenginliğe sahip ki biz genelde kaynaklardan ya da aldığımız eğitimden hep Avrupa ile Asya'yı bağlayan bir konum olarak düşünürüz ama oysa bir de Afrika kısmı var. Aslında üç ülkenin birleşme hattında bulunan önemli bir coğrafyadayız.
Sadece bizim ülkemizdeki bitki çeşitliliği Avrupa'nın tamamındakine eşdeğer sayıda aşağı yukarı. Endemik bitkiler açısından düşünürsek örnek vereyim. Güncel bilgilere göre ülkemizde yaklaşık 12.207 farklı bitki çeşidi var. Bunun da 4045'i endemik. Yani endemik deyince sadece bizim ülkemizde yetişen 4045 civarında endemik bitki var.
Hocam bu endemik bitki nedir acaba? Bilmeyenlerimiz vardır belki.
Ha, evet, tabii ki, tabii ki endemik bitki sadece belirli bir coğrafyada yetişen, başka yerlerde yetişmeyen anlamında.
Ona da değinelim.
Endemik, endemizmden geliyor. Endemik, endemos, yerli, oraya ait, oraya has anlamında kullanılan bir kelime. Endemik bitki dersek, biz örneğin Türkiye endemik bitkisi dersek dünyada sadece Türkiye sınırları içerisinde olacak, onun dışında başka bir yerde olmayacak. Dolayısıyla 4045 bitki dünyada sadece Türkiye sınırları içerisinde yetişiyor. Ve bunların da kendine göre bazıları tek bir adreste, bazıları birden fazla adreste yayılış gösterebiliyor. Bunlar aslında bizim ülkemiz için çok çok önemli bir zenginlik. Bu zenginliği fark etmek ve fark ettirmek gerekiyor.
Peki bu bitkileri nasıl muhafaza ediyoruz? Bunların korunduğu bir yöntem var mıdır?
Tabii ki şöyle, biz aslında bir bitki çalışanları olarak botanik ya da farmasötik botanik anlamında bitkilerle ilgili bir çalışma yapacağımızda doğaya çıkarız. Bizim laboratuvarımız doğa. Doğadan bitkileri ararız. Hangi coğrafyalarda, hangi yükseklikte, hangi bölgelerde ve bunları bulduğumuz zaman önce güzel fotoğraflarını çekeriz. Sonra onları toplarız. Topladıktan sonra pres adını verdiğimiz malzemeler arasında bunları sıkıştırarak kuruturuz. Kuruttuktan sonra yıllarca bozulmadan kalabilirler. Dolayısıyla ilk aşamada bunlar kurutulur. Sonra mikroskop altında inceleyerek dünya çapındaki onların bilimsel Latince isimlerini teşhis ederiz. Ve onların bu bilgileriyle birlikte bir karton üzerine yapıştırılır. Etiketinde familya adı, tür adı, hangi adresten toplandığı, yükseklik gibi bilgileri yazıldıktan sonra herbaryum adı verilen yerlerde saklanır. Aslında bir bakıma bunlara bitki müzeleri de denilir. Dünyanın birçok yerinde herbaryum adını verdiğimiz bitkilerin saklandığı, korunduğu yerler var. Birkaç örnek vereyim. Mesela dünyanın en büyük herbaryumu Paris'te. Tüm kıtalara ait toplam 7 milyon kurutulmuş bitki örneği orada saklanıyor. Dolayısıyla Paris Herbaryumu birinci sırada yer alırken yine ülkemiz bitkileri açısından bazı herbaryumları söyleyebilirim. Bunlardan en önemlisi İskoçya'da Edinburgh şehrinde Edinburgh Botanik Bahçesi ve Herbaryumunda ülkemizden toplanan ilk örnekler saklanıyor.
Yine Londra'da Kew Botanic Garden, İsviçre'de Cenevre Herbaryumu bazı önemli olanları açısından söyleyebilirim. Burada bir de botanik bahçelerinden kısaca bahsedeyim. Dünyanın en büyük botanik bahçesi Londra'da Kew Botanic Garden. Burada yaklaşık tüm kıtalara ait 50 bin canlı bitki örneği yetiştiriliyor. Oysa zenginlik açısından, çeşitlilik açısından bizim ülkemizden daha geride olan bir ülkedir. Hani biraz önce 4045 endemik bitki dedik ya, bir örnek vereyim. İngiltere'deki endemik bitki sayısı yaklaşık 16 civarında. Almanya'daki endemik bitki sayısı 5 civarında. İskoçya'daki endemik bitki sayısı sadece 1. Ama bizim ülkemizde 4045 endemik bitki var ve biz bu zenginliğin ne kadar farkındayız? Bu bitkiler hakkında ne kadar çalışma yapıyoruz ve bunlar üzerine ne kadar konuşuluyor? Bunları da düşünmek gerekiyor.
Hocam merak ediyorum. Ülke olarak çok çeşitliliğe sahibiz ya bu bitkiler üzerinde. Peki bir bitki bulundu. Bunun ismi nasıl konulur? Neye göre karar verilir? Ya da biz bir bitkiyi bulduk. Güvenebileceğimiz kaynak isim yönünden hangisidir?
Evet. Şöyle anlatayım. Biz tabii doğa bizim birinci laboratuvarımız. Biz tabii ki uzunca yıllardır bitkiler üzerine çalıştığımız için aşağı yukarı bitkilerin familyalarını ve cins adlarını, Latince isimlerini biliyoruz. Ama bunlar için teşhis anahtarlarının bulunduğu flora kaynakları var.
Hı hı.
Bu kaynaklardan birisi 1800'lü yıllarda yazılan Flora Orientalis adı verilen Avrupa'nın doğusunda kalan bölge için oluşturulmuş bir kaynak. İkincisi Flora of Turkey, yani çevirirsek Türkiye florası, hatta artısı var. Türkiye ve Doğu Ege Adaları florası diye geçer bu. Şu anda ülkemiz için en önemli kaynak hala bu. İngilizce bir eserdir. Bizim coğrafyamızdaki tüm bitkilerin orada teşhis anahtarları var. Onları kullanarak biz mikroskop altında teşhis yapıyoruz, isimlerini buluyoruz. Ve bunların yayılış gösterdiği adresler, endemik olup olmadığı gibi bilgileri oradan buluyoruz.
Hı hı.
Fakat eğer ki topladığımız herhangi bir bitkiyi teşhis edemezsek o kaynakları kullanarak, o zaman deriz ki acaba bu bilim dünyası için yeni keşif bir bitki midir?
Hı hı.
İşte o zaman yeni tanımlanmış o cinsle ilgili dünyadaki diğer literatürleri taradıktan sonra son kararımızı veriyoruz. Eğer ki yeni türse, yeni keşfedilmiş bir bitki ise o zaman yeni bir isim verme özgürlüğümüz ortaya çıkıyor.
Hı hı.
O zaman biz tanımlayan kişi olarak ona Latince kurallara uygun istediğimiz ismi vererek belirli kurallara göre tanımlayarak Saygın bir dergide yayımladığımız zaman o yeni tür artık bilim literatürüne geçmiş oluyor. Şimdiye kadar yaklaşık 15'e yakın yeni tür keşfettik. Hala çalışmalarımız devam ediyor. Ama yeni bir tür tanımlarken, yayımlarken birçok hazırlık evresi var. Bunları da devam ettiriyoruz. İnşallah yeni keşif bitkilerimiz yakında tekrar duyurulacak.
İnşallah.
İnşallah.
Hocam biliyorsunuz ki teknoloji çağındayız ve bir sürü sanal uygulamalar var.
Hı hı.
Bu sanal platformlarda bulunan bitki isimleri peki doğru mudur?
Evet.
Onlara güvenebilir miyiz sizce?
Çok güzel bir soru sordunuz. Günümüzde artık teknolojiyle, Android telefonlarla bir bitkinin üzerine getirerek kamerayı onun hakkında bilgiler ediniliyor.
Hı hı.
Ben bu konuda şunu söyleyebilirim. Elbette teknoloji çok önemli. Yapay zekayla birçok yeni verilerle bilgilere ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Fakat buradaki dikkat edilmesi gereken konu şu. Oradaki veri tabanına hangi bitkiler yüklenmişse, hangi bitkilerle ilgili bilgiler verilmişse onlarla ilgili bilgilere ulaşılabilir. Biraz önce söyledim ya, dünyada yaklaşık 500 bin tanımlanmış bitki. Bunların hepsine ulaşmak mümkün değil ama dünyada çok yaygın bitkiler var. Hani gezerken gördüğümüz yaygın bitkiler, egzotik bitkiler adını verdiğimiz bitkiler. Bunlarla ilgili o programlardaki veriler, belki tür isimleri çoğunlukla doğru olabilir ama doğada var olan ve çok yaygın olmayan bitkilerle ilgili oradaki isimler büyük bir ihtimalle doğru olmayacaktır.
Hı hı.
En yakın olan belki isimler orada verilecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları mikroskop altında teşhis ederek değerlendirmek gerekiyor. Sanal uygulamalardaki bitki teşhislerine tam olarak güvenemeyiz. Ancak çok yaygın olan bitkilerle ilgili Latince isimler varsa onlara güvenilebilir.
Hı hı.
Ama bilimsel bir çalışma yapmak için asıl olan bitkinin toplanması, mikroskop altında ilgili flora kaynaklarından uzman kişiler tarafından teşhis edilmesi ve ondan sonra onun bilimsel Latince isminin değerlendirilmesi gerekir.
Hı hı.
Eğer bu şekilde bilimsel çalışmalar yapılırsa doğru sonuçlara ulaşılabilir. Aksi takdirde sanal uygulamalara bakılarak bir bitkinin adı belirlenirse, yanlış belirlendiği durumda o bitkiyle ilgili yapılan tüm çalışmalar yanlış olacaktır. Bu bilimi de kirletecektir. Bu yüzden önemli.
Hı hı. Peki Türkiye bitkileri üzerinde çalışmalar ilk ne zaman başlamıştır?
Aslında bu Anadolu'nun hani çok sayıda medeniyete ev sahipliği yaptığı bir coğrafya olması, hatta dünyanın, insanlığın yayıldığı dünyaya dört merkezden birisi olması çok eski dönemleri aklımıza getiriyor. Ama bilimsel anlamda şöyle bir örnek verebilirim. Fransa'nın ilk botanikçisi, eczacısı, hatta tıpçısı diyebiliriz. Devlet görevine getirildikten sonra o zamanlar Osmanlı coğrafyası olan Anadolu'da 1500'lü yıllarda bitki toplama çalışmaları, onların tıbbi kullanımlarıyla ilgili bir çalışma yaptırılıyor. Yaklaşık 2 yıl kadar Osmanlı topraklarında gezerek bitkileri topluyor, bilgilerini topluyor. Fransa'ya, Paris'e götürüyor ve Seyahatname adlı bir eser ortaya çıkarıyor. Yani devlet tarafından ilk göreve atanan kişinin görevi Osmanlı coğrafyasının bitkilerini toplamak ve onlarla ilgili bir kitap çıkarmak oluyor. Bir örnek vereyim. O zamanlar Karadeniz bölgesinde yayılış gösteren 1550'li yıllarda Karayemiş adı verilen Laurus cerasus officinalis adındaki bitki o dönemlerde Avrupa'ya götürülüyor. Park ve bahçelerde yetiştirilmeye başlıyor. Aynı zamanda tıbbi bir bitkidir. Yerli halk bunu sakinleştirici, sedatif etkilerinden dolayı kullanıyor. Düşünün 1550'li yıllarda biyokaçakçılık diyebiliriz günümüzdeki tanımıyla. O zamanlar Avrupa'ya kaçırılan bitkilerden biridir bu.
Peki hocam, tıbbi bitki veya şifalı bitki nedir?
Tıbbi bitki ya da hani yerli halkın kullandığı tanımla şifalı bitki, hastalıkların tedavisinde bitkilerin kullanıldığı, farklı kısımlarının kullanıldığı bir alanı oluşturuyor. Yani eğer herhangi bir bitki hastalıkları iyileştirmek için kullanılıyorsa tıbbi bitkidir ya da şifalı bitkidir. Bu geçmişten günümüze insanlığın var olduğu ilk dönemlerden günümüze kadar devam eden bir süreçtir. Tıp ve eczacılığın günümüzdeki kadar yaygın olmadığı dönemlerde insanlar doğada var olan bitkileri kullanarak bunları iyileşmek için farklı amaçlarla bitkilerin farklı kısımlarını da kullanmışlar. Ve günümüze kadar bu süreç gelmiş. Bir kısmı yok olmuş, bir kısmı hala verilere kaydedilerek kullanılmaya devam ediyor. Ama önemli bir konu tıbbi ve şifalı bitkiler.
Yani o zaman bitkilerin şifalı yönlerinin tıpta kullanılması yadsınamaz bir gerçek olarak görülür.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hocam, alternatif tıp hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet, aslında alternatif tıp terimi üzerinde iyice düşünülmesi gereken bir terim ya da kelime. Yani neden? Çünkü günümüzde tıp ve eczacılığın o kadar geliştiği bir dönemde tıpa alternatif bir şey olabilir mi? Yani bunu sorgulamak gerekiyor. Dolayısıyla biz bu alanda çalışan bilim insanları olarak alternatif tıp yerine günümüzdeki teknolojiyle birlikte hastalıkların teşhisi ve tedavisi sürecinde ancak bitkileri tamamlayıcı tıp olarak değerlendirmek isteriz. Çünkü alternatif sanki tıp hiçbir çözüm bulamıyor. Onun karşılığında alternatif olarak kullanılacak bir süreç gibi değerlendirilmesi çok da doğru kabul edilebilecek bir durum değil. Hı hı.
Peki bu aktarlardan satın aldığımız bitkilere güvenebilir miyiz? Onlar sizce gerçekten işe yarıyor mu?
Evet. Bu da çok güzel bir soru çünkü Aktarlar eğer iyi bir eğitim almışlarsa, eczacılık, botanik, efendim fitoterapi, bunlarla ilgili sertifikaları, belgeleri varsa, bir bilgi birikimleri varsa olabilir ama yoksa güvenmek zor. Çünkü ben zaman zaman farklı aktarlara gittiğim zaman sohbet ediyorum. Hani oradaki bitkilerin isimlerini soruyorum. Bunların adı ne? Bilimsel isimlerini bilmeleri çok zor ama Türkçe isimlerini sorduğumda mesela ada çayına dağ çayı diyor.
Halk arasında.
Dağ çayına ada çayı diyor. Mercan köşke kekik diyor. Bir 20-30 çeşit kekik var. Hangi birisi? Ya da papatya çayı değil mi? Mesela papatyanın en az 50 çeşidi vardır. Onlardan faydalı olan bir tanesi. Dolayısıyla ben aslında sadece aktarlardaki değil, marketlerde satılan o bitki çaylarına da güvenmiyorum. Çünkü onları oraya getirirken kim inceledi, onları kim topladı, kim değerlendirdi? Bu konuda ciddi şüphelerim var. Bunlar aslında çok çok önemli bir konu. Ayrıca onların kullanılmaları açısından da ayrı bir sorun var. Örneğin bir bitki çayı içeceksiniz. Bunu nasıl hazırlıyorsunuz? Yani evde içerken nasıl hazırlıyoruz?
Ya da bir lokantada oturduğumuz zaman bitki çayı söylüyoruz.
Tabii, tabii, tabii nasıl güveneceğiz ona? Nasıl hazırlanıyor? Şimdi marketlerde satılan çaylar hep bir poşet içinde, değil mi? Biz sıcak suyu alırız, açarız, onu poşet çayı koyarız sıcak suyun içerisine. Ondan sonra içmeye başlarız. Oysa onun etken maddelerinin faydalı hale gelebilmesi için en az 5 dakika ile 10 dakika arası durması gerekiyor. Bir de kullanılan miktar. Mesela o poşet çayların çoğunda bir çaydanlığa konulacak kadar miktar var. Ya bir fincanın içerisine çok miktarda konursa bu sefer çay acımaya başlıyor. O zaman damak tadımız kalmıyor. Hani burada kullanılacak çayın bilimsel ismi çok önemli. Ne amaçla kullanıldığı çok önemli. Hani çok yaygın olanlar hariç çayı, siyah çayı hepimiz biliyoruz. Ihlamuru hepimiz biliyoruz, değil mi? Ama bir dağ çayını, bir ada çayını, bir kekiği, bir mercan köşkü, bunları aslında doğru teşhis ederek kullanmakta fayda var.
Peki ülkemizdeki şifalı bitkiler hakkında örnek verebilir misiniz hocam?
Aslında çok var. Şifalı bitkiler ve tıbbi bitkiler bir kaynağa göre 500 civarında tıbbi bitkiden bahsedilir. Ben bunun daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü son yıllarda yaptığım bakanlık projelerinde bu sayıya neredeyse ulaştım ben birkaç ilde yaptığım çalışmalarda. Dolayısıyla mesela tıbbi olarak tüm dünyada en çok kullanılan bitki kahve. Kahve tıbbi bir bitki. Birinci sırada yer alıyor tüm dünyada. Ondan sonra çay geliyor. Ama hani bunları biz içecek olarak, içecek sınıfına koyduğumuz için tıbbi bitki olarak çok değerlendirildiğini görmeyiz.
Değerlendirmiyoruz.
Ama bunun dışında genel olarak Türkiye genelinde en çok kullanılan tıbbi bitkilerden bir tanesi kantaron. Her nereye giderseniz gidin bir cam kavanoz içerisinde, zeytinyağının içerisinde O kantaron adı verilen bitkiler bekletilir 2-3 ay. Sonra onun özellikle yaralarda, kesiklerde, yanıklarda sıklıkla kullanıldığını görürüz.
Hı hı.
Kesiklerin iyileştirilmesinde iz bırakılmadan o sürecin atlatılmasında yine önemli bir bitkidir. Yine Anadolu genelinde kullanılan bir bitki var mesela. Bunu duymuşsunuzdur. Üzerlik. İsmi bazen değişir.
Evet.
Üzerlik, yüzerlik gibi farklı isimler görürsünüz.
Hı hı.
Bu bitkinin tütsüsü yapılır. Aslında Anadolu'nun geçmişten günümüze gelen sürecinde tarihi yerlerde hep bu bitki yetiştirilmiştir. Bu bitki genel kültürde, kültürel mirasımızda yaramaz çocukları sakinleştirmek için bir saç üzerinde yakılır, dumanı tütsüsü yaptırılır.
Hı hı.
Bu tütsünün sakinleştirdiğine, sinirli insanları yine sakinleştirdiğine inanılır. Bu çok eskiden gelen bir inanış. Fakat son zamanlarda yapılan bilimsel çalışmalar gösterdi ki üzerliğin, yani Peganum harmala bitkisinin etken maddelerinde sedatif bir etki olduğu, sinirleri de bilimsel olarak yatıştırdığı ispatlanmış durumda. Buna benzer aslında birçok bitki var. Bunlardan yeri geldikçe yine bahsedilebilir. Bu bitkisel çaylar yine sakinleştirici, yatıştırıcı olarak yine solunum yolu rahatsızlıklarında eğer doğru isimlendirilerek kullanılırsa bunların da çok faydası var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik bu birkaç örnek yeter sanırım.
Teşekkür ederiz. Hocam günümüzde bazı şimdi insanlar kilo vermek için bazı bitkisel çaylara da başvuruyor. Sizce bunlar gerçekten işe yarıyor mudur?
Evet, güzel bir soru. Aslına bakarsanız ben hiçbir bitki çayının zayıflattığına inanmıyorum.
Hı.
Bu metabolizma ile alakalı, yine yediklerimiz içtiklerimizle alakalı bir süreç diye düşünüyorum. Sadece bir çayı içerek bir zayıflatma sürecinin olduğuna inanmıyorum açıkçası.
Hı. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Programımızı bitirmeden önce sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Aslında bitkiler çok geniş bir konuyu kapsıyor. Ama şunu söyleyebilirim. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Ben bunu çok kullanırım.
Hı hı.
Her insan bir alemdir diyor. Aslında hiçbir insanın birbirine çok fazla bir üstünlüğü olmadığı gibi hepsinin kendine karakteristik özellikleri, yapıları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları ortaya çıkarmak gerekiyor o cevheri. Bitkiler için de ben aynı şeyi söylüyorum. Aslında her bitki de bir ilaç olarak kullanılabilir. Önemli olan onun içerisindeki etken maddelerini bulmak, çalışmak, araştırmak ve insanın hizmetine sunmak. Bunları başarabilirsek ne mutlu. Ve bunlarla ilgili insanlığa bir hizmet verilebilirse ne mutlu. Ben de teşekkür ederim davet ettiğiniz için. En azından bir bitkilerle ilgili bir farkındalık oluşturmaya çalıştık.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Tut Nefesini programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün Sayın Osman Hocamızla birlikte bitkilerin gizemli dünyasından bahsettik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.